Merhaba Başak Burçları ve Yükselen Başaklar, hoş geldiniz. Ben Sitare ve bu videoda Temmuz ayını konuşacağız. Umarım Haziran ayı güzel geçmiştir. Biraz duygusal olarak, ilişkileri olarak biraz karmaşıktı sizin için. Biraz karşıdan gelen, eşten gelen veya sevgiliden gelen böyle garip sinyaller alıyor olabilirsiniz belki. Veya sorgulamalarınız, kafa karışıklıklarınız çok yoğun bir şekilde yaşamış olabilirsiniz. Temmuz ayı biraz daha rahat gibi geçecek. Sonuçta bu 2020 olabildiğince rahat geçecek bir yıl. Yani hani zor zaten. Artık yapabildiğimiz kadar iyi geçirmeye çalışacağız kısacası. Temmuz'un ikinci yarısı bir tık daha rahat gözüküyor. Bu arada bana aşağıda çok güzel yorumlar yapıyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Hepsini okuyorum ve olabildiğince de cevap vermeye çalışıyorum. Orada sorularınız oluyor. Evet, danışmanlık veriyorum. Sitare.net'ten veya Instagram'dan Sitare Astroloji'den bana ulaşabilirsiniz. Hem sorularınız için hem de danışmanlık için. Zaten bir sorun var diye bir bölüm açtım. Oradan da okuyabilirsiniz. Konu, yani şeyleri, rektifikasyon veya doğum saati ayarlama gibi konular da var. Ve ayrıca da evet, eğitimler devam ediyor. Sonbaharda da yeni bir iki tane grup açacağım. Hem birinci sınıf hem de ikinci sınıf. Çünkü genelde gelen sorular böyle oluyor. Hem özelden hem de aşağıdan. O yüzden bunları burada açıklık getirdikten sonra aya geçmek istiyorum. Şimdi 2 Temmuz'da Satürn tabii ki de retrosuyla birlikte Oğlak'a geçiyor ve Oğlak Burcu'nda da bir ay tutulması var. Sizin bu konular aşk, çocuklar, yaratıcılık, sahneyle ilgili konularınızı çok ortaya çıkartıyor. Tamam, artık korkmayın. Başaklar özellikle bu aşk konularından gerçekten sıkıntı geldi. Hep bana onunla ilgili en azından geliyorlar. Çocuklarla ilgili mevzular ve gelecek planları planlamaya çalışıyorlar. Ve bununla ilgili sorular veya da şeyler, danışmanlıklar da geliyor. Şimdi artık bu Yengeç ve Oğlak aksındaki tutulmalar kendini bıraktı. 18-19 sene sonra artık bakacağız onlara tekrar. İkizler ve Yay aksına geçecek bu son 5 Temmuz'daki Yengeç Oğlak aksındaki tutulma. Evet, çok kolay değil ama gene de bunu da geçireceğiz. Yapacak bir şey yok. <laughs> Burada da güç mücadeleleri olacak. Demek aşk hayatınızda, çocuklarla ilgili konularda, gelecek planlarınızda, arkadaşlarınızla ilgili konularda güç mücadeleleri, istekler, arzular birazcık daha böyle güçlü bir şekilde gelecektir. Tabii bu arada da Mars da Koç'ta. Mars Koç videosu çektim. Onu da izleyebilirsiniz. Çünkü 6 ay boyunca Mars Koç'ta geri falan hareketi olacak çünkü. Önemli bir gündem aslında bizi bekliyor. Ve demek ki siz de biraz parasal konularda, eşinizin veya ortağınızın parası, miras gibi konularda daha fazla mücadele edeceğiniz bir sürece giriyorsunuz. Finansal konularda daha atak, hırslı, risk alan bir tutum sergileyeceksiniz kısacası.
O yüzden buralara biraz daha hassas konular var ve bu ayda bunların içerisinde ve duygusal konular, ilişkiyle ilgili konularda biraz dediğim gibi sorumluluk, yanında biraz güç mücadelesi, işte böyle biraz daha iş, aşk bir arada gibi bir durum var bu ay için. Ama Merkür Retrosu olduğunu unutmayın Yengeç Burcu'nda. Yani bu dönemde bu tarz şeylerde iletişim problemleri, aksaklıklar, böyle biliyorsunuz özellikle geleceğiniz planlamak için teknik olarak bir şeyler yapmak veya ticari konuları hayatınıza getirmek istiyorsanız lütfen 13 Temmuz'dan sonraya bunları atıyoruz, unutmuyoruz. Birkaç gün işte 13 Temmuz, 14 Temmuz'dan sonraya atıyoruz. Çünkü burada başlayacağınız şeyler, burada harekete geçeceğiniz şeyler teknik aksaklıklara, konuşma, iletişim problemlerine neden olabilir. Genelde geleceğinizi planlamak için artık daha rahat koşullar içerisinde olacağınız bir sürece doğru yavaş yavaş ilerleyeceksiniz zaten. Ve dediğim gibi yine bu Mars Koç'taki bir konudan dolayı 12 ve 16 Temmuz'da parasal konularda, finansal anlamda belki bazı yaralanmalarınız vardı, o yaralanmaların üzerine gidebilirsiniz. Veya bir şey olur hayatınızda ve böyle orada aşırı derecede bir tepki verirsiniz. Artık böyle okun yaydan çıktığı anlar olur ve bir daha geri dönüşü olmayacak noktalar olabilir. Biraz sakin kalmakta, fazla risk almamakta, finansal riskler almamakta, harekete geçerken daha akıllıca bir çözüm veya ileriye gidecek konulara atılım yapmakta fayda var. Akıllıca ilerlemeniz gereken bir süreç. Tam da bu aslında Merkür Retrolarının bittiği bir sürece de denk geldiği için biraz daha atılgan olduğunuz noktalarda fazla risk almadan belki ilerlemeniz gerekecektir. Çünkü kendi çocukluk böyle yaralanmalarınız varsa oralara dokunacak olaylar yaşayabilirsiniz. Bu 12 ile 16 Temmuz arasında daha tetikte, akıllıca hareket etmeniz de fayda olduğunu düşünüyorum. Ve 20'sinde bir yeni ay var Yengeç Burcu'nda, diyeceksiniz bitmedi miydi tutulmalar? Bunlar yeni ay ve dolunaylar. Her ay tabii ki de bir yeni ay ve bir dolunayımız var. 28 gün biliyorsunuz ayın döngüsü. O yüzden bunları yaşıyoruz. Bunlar başka tutulmalar gibi değil. Şimdi 20 Temmuz'da demek ki gelecek planlarınızla, arkadaşlarınızla, mesleki gruplarınızla ilgili bir hareketlenme, bir mücadele, gene aşk hayatınız, çocuklarınız, yaratıcılığınızla ilgili konular da işin içinde varlar. Onları da şey yapmıyoruz, arka plana atmıyoruz tabii ki de. Bunlarla ilgili bir hareketlenme, bir başlangıç olacaktır. Ama Satürn karşıtlığı olduğu için burada duygusal bir eksiklik olabilir. Sorumluluklarınız artabilir, yorulabilirsiniz, sıkılabilirsiniz. Biraz Yıldım diyebilirsiniz ama birazcık da böyle sevginizi karşınızdakine boca edebilirsiniz veya karşınızdan o sevgiyi çok fazla almak isteyebilirsiniz ama aldıkça da gene de eksiklik hissiyatından çok da kurtulamayabilirsiniz açıkçası. Böyle bir durum var. Aileyle ilgili duygusal olarak böyle sizi zorlayan bir konu olabilir. 20 Temmuz'da dediğim gibi geleceğinizle ilgili, aileyle ilgili, endişeleriniz, duygusal tatmininizle ilgili, maddi tatmininizle ilgili bir harekete geçme durumu var. Tabii ben her zaman ne diyorum? Yeni aylardan önceki birkaç gün bir şey yapmıyoruz. Yani bir şey yapmıyoruz derken tabii çalışıyoruz, hayatımıza devam ediyoruz ama yeni bir başlangıç yapmıyoruz. Çünkü ayın karanlık olduğu dönem, sıkışmalar olabilir. Ay artık güneşe doğru yaklaşıyor. O yüzden buradaki süreci biraz daha böyle rahat geçirmek ve eğer bir şeyleri bitirmek istiyorsanız tabii ki bitirmek için uygun ama başlatmak için yeni ayları beklemeniz daha iyi olacaktır. Böyle bir ay var. O yüzden yeni konular, yeni başlangıçlar, yeni hevesler birazcık daha eksik olan şeyi almak umuduyla yeni ayda başlayacaktır. 20 Temmuz'da gayet enerjisi de güçlü bir konuyu da gösteriyor. Ayın biraz daha ikinci yarısı yapabileceklerimiz açısından daha hareketli gibi duruyor. Kendinize iyi bakın. Güzel bir ay olsun. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bay bay.